Dün aslında bir problem yoktu biz uçağa binene kadar. Ee, uçağa Türk komandoları eşliğinde bindik. Ee, korumaya almışlardı etrafımızı. Ee, daha öncesinde de tahliye uçağının geleceği bilgisi gelince e, bizleri terminalde bekletti e, arkadaşlar. Ardından <clears throat> uçak geldikten sonra e, hem elçilik çalışanları bizi yönlendirdi hem de e, Türk askerleri yönlendirdi ve uçağa bindik. E, uçağa binişten sonra ise e, kargolar yüklendi. Biraz bekledik. Ardından e, uçak hareket etmeye başladığı anda bütün sivil havaalanındaki e, vatandaşlar, Afganlar e, piste doğru, askeri tarafa doğru koşmaya başladılar. E, onlar askeri tarafa koşmaya başlayınca e, uçakta biz şaşırdık açıkçası. Hani çünkü piste koşuyorlar ve pistten uçak kalkamayacak. Binlerce insan koşuyor. Hani birkaç yüz değil, binlerce insan koştu. E, ardından biz piste doğru taksi yaparken uçakla birlikte e, pistin başında bekledik bir süre. E, daha sonra bütün siviller askeri üsse doğru koşmaya başladılar tekrar. E, orada askeri bir kar- kargo uçağı vardı Amerika'nın. Anladığım kadarıyla ona binmeyi umut ederek koştular. E, bu arada bayağı bir zırhlı aracı vardı Amerika'nın orada. E, bu zırhlı araçlar engel olamadı. Askerler de engel olamadı. Sürekli asker takviyesi yapıp engel olmaya çalıştılar. E, çok yaklaşınca da bir koridor oluşturup e, sivilleri durdurdular orada askerler. E, bütün askeri araçlar, bütün işte Türk komandosu, Türk askeri ve Amerikan askeri gördüm ben orada. E, bir şerit halinde üssü korumaya çalıştılar. Ardından askeri uçağa yönlenince bu e, Afgan vatandaşları askeri uçak hareket etti. E, zaten görüntülerde gördüğünüz gibi askeri uçak hareket etti ve Afganlar onun peşinden devam etti. İşte onu tutunmaya çalıştılar. Biz de o sırada tam e, pisti görür bir vaziyette. Ben tam e, cam tarafında oturuyordum. E, bu arkadaşları bu şekilde gördüm. E, daha sonra ben e, iki tane Sikorsky helikopter geldi. E, bu sivil vatandaşların üstünden alçak uçuş yapıp dağıtmaya çalıştı onları. Çünkü dağılmıyordu. Çok kalabalıklardı ve arkası kesilmiyordu kalabalığın. Hala kalabalık bir grup geliyordu devamlı. E, ardından pistin e, kalkabileceği kadar temizlendiğini düşündüler galiba ki uçağı kaldırdılar. O uçaklar kısa mesafede kalkabiliyor. E, ardından uçak kalktı. Tabii tutunanları biz biraz daha uzaktık ama düşerken gördük. İnsanlar düştü uçaklardan. Ee, daha sonra biz e, Bekledik yine içeride, uçağın içinde bekliyorduk. E, temizlemeye çalışıyorlardı insanları. Hani insanları ileri itmeye çalışıyorlardı sivil havaalanına doğru ama e, çok başarılı değildi askerlerin müdahalesi. Ardından bir şekilde işte helikopterler e, uçmaya başladı. Daha fazla helikopter uçmaya başladı. E, onların yardımıyla biraz temizlediler. E, daha sonra biz bir pist başına gittik. E, kendi Türk Hava Yolları uçağıyla birlikte. Bir deneme yapıldı ama mesafenin yeterli olmadığı görüldü. Tekrar bu sefer askeri aprona döndük. Bu arada biz bütün e, uçuşa binerken e, askeri terminalde bekledik. Normalde Türk Hava Yolları'yla sivil terminale gidip e, oradan tekrar askeri üsse giriyorduk. Ben askeri üste e, NATO projelerinde çalışan bir mühendisim. E, ama Türk Hava Yolları bu sefer askeri taraftaki aprona geldi. Orada taksi yaptı ve pistten öyle kalkmaya çalıştı. E, biz askeri aprona tekrar döndük. E, orada bir on beş yirmi dakika daha bekledik. E, orada beklerken de e, işte dışarıdaki durumu izliyorduk an be an. E, şerit halinde askerler işte zırhlı araçlar yardımıyla bir şekilde e, sivil vatandaşları e, sivil havaalanına doğru yönlendirdiler. E, bu sırada bizim etrafımızda sürekli e, askerler vardı. E, onların koruması eşliğindeydik sürekli. E, bize bir yönlenen olmadı bu arada. Hani Afganlardan bizim uçağımıza doğru gelen olmadı. Bizim etrafımızda sürekli Türk askeri e, vardı. Şimdi ben dünden bir önceki güne gideyim. E, dünden bir önceki gün e, bizim on iki tane çalışanımız, yine aynı birlikte çalıştığımız arkadaşlarımızın tarifeli uçuşu vardı e, akşam yedide. E, bu arkadaşları biz havaalanı e, askeri taraftan sivil tarafa gönderdik. E, sivil tarafa gittiklerinde e, kontuarların kapalı olduğunu, herhangi bir yetkili olmadığını, asker, polis, gümrük, e, vize işlemlerini yapanlar, pasaport kontrolü yapanların hiçbirinin olmadığını söylediler ilk başta. E, biz beklemelerini söyledik, hani bir şekilde bir yetkiliyle irtibata geçip e, çözmeye çalışacağımızı söyledik. E, daha sonra bu arkadaşlar e, ilk Fly Dubai uçağı vardı. Ee, onun kalkmadığını ve kargaşa yaşandığını söylediler ve bizi tekrar aradılar. Hani burası karışıyor, e, bizi buradan aldırmanız gerekiyor dediler. E, bizim anladığımız hani herhangi bir otorite kalmadı. Çünkü bizim çevremizdeki nöbet kulelerinde ilk bir Afgan e, askerlerin olduğu kuleler, ardından e, NATO güçlerinin olduğu kuleler var. Onlar da mevzilerini terk etti. Muhtemelen e, oradaki polis, asker, e, kimler görev alıyorsa Afgan sivil havaalanındaki herkes orayı terk etti.
Bu nedenle orada herhangi bir güvenliği sağlayan otorite, yöneten bir otorite yoktu. Ee, daha sonra biz e, akşam e, aynı zamanda ben havaalanının inşaatında çalıştığım için biz o havaalanını yenileme işini yapıyorduk. E, o arkadaşlarımızı girip aldık, on iki kişiyi, on iki Türk vatandaşını içeriden aldık e, ve bizim askeri tarafa getirdik. E, orada bir otorite boşluğu olduğunu e, biliyorduk, görmüştük ve ben hani pistin e, bu şekilde bir insan akınına uğradığında herhangi bir uçak kalkamayacağını daha önce de düşünüyordum. Bir önceki günde düşünüyordum. E, yani orada herhangi bir e, kontrol, herhangi bir, yani herkes girebilecek halde şu an o havaalanı öyleydi dün.
Şimdi onu soracağım. E, haber alabiliyor musunuz e, bölgeden? Hani hala mevcut durum devam ediyor mu havalimanında? Bir de e, tahliye edilmesi gereken e, başka Türkler de var mı?
Ee, orada bizim bir kısım arkadaşımız kaldı. Onların kalması gerekiyordu. Ee, onlardan aldığım haberlerde askerler e, güvenlik seviyesini daha da arttırmış. E, bu sivil tarafı kontrol etmeye çalışıyorlar. E, ama çok fazla sivil olduğu için de zorlandıklarını söylediler. E, şu an orada bir e, kaos var açıkçası. Çünkü sivil havaalanını kontrol etmek gerekiyor. Oraya girenleri kontrol etmek gerekiyor. Kimin girdiğini bilmiyor kimse. Ee, bildiğim kadarıyla kulenin kontrolü askerlerde olması gerekiyor. Çünkü e, daha önce de öyleydi. E, biz de onlardan izin alarak işlerimizi yapardık. E, orada kalanlar güvenliğin arttığını ama e, dünden biraz daha sakin olduğunu söylediler sadece.